MÜSİAD Adıyaman Başkanı ve Filistin Dayanışma Platformu Dönem Başkanı Abdülkadir Kurt, Filistin'de yaşananlarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Başkan Kurtoğlu, yedi Ekim tarihinden bu yana İsrail'in yaptığı zulmü lanetlerken sahada olmaya devam edeceklerini belirtti.
Kıymetli kardeşlerim, değerli Adıyamanlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere yedi Ekim'den bu yana İsrail'in zulmü altında inleyen kadın, çoluk, çocuk demeden işgal planını devreye sokan İsrail'i lanetliyorum. Bu manada yedi Ekim'den bu yana bizler Adıyaman platformu olarak, Filistin'e Dayanışma Platformu olarak bildiğiniz üzere hep meydanlarda olacağımızı ifade etmiştik. Bu zulüm bitene kadar ve böyle yapmaya devam ediyoruz.
Yeni bir hikaye yazmak için on bir Eylül Perşembe günü saat yirmi birde Mimar Sinan Kültür Parkı'nda başlayacak yürüyüşe davet etti.
Adıyaman tarihinde bugüne kadar e, en büyük karabalıklara ulaşıp meydanları doldurmaya çalıştık bugüne kadar. Sizlerin desteğiyle, duasıyla Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya çalıştık. Bu manada tekrar yeni bir hikaye yazmak için, Filistinli kardeşlerimizin yanında olmak için yarın Perşembe günü e, saat yirmi birde yine meydanlarda, sokaklarda olacağız inşallah. Mimar Sinan Parkı'ndan başlayıp Demokrasi Parkı'nda bitireceğimiz yürüyüşümüze hepiniz davetlisiniz. Bu yürüyüşümüzde Gazze'nin özgürlüğü için kırk dört farklı ülkeden yola çıkan özgürlük filosunun somutu selamlayacağız ve o kardeşlerimize destek amaçlı meydanlarda olacağız inşallah. Ben tüm Adıyamanlı kardeşlerimizi tekrar yeni bir hikaye yazmak üzere, meydanları doldurmak üzere, onlara ses olmak, Filistinli kardeşlerimizin yanında olma, olduğumuzu göstermek üzere sizleri o meydanlara davet ediyorum.